Arkadaşlar merhaba. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. İlk kez burada av yapacağız. Farklı bir balık türüyle karşılaşmayı umuyoruz. Yakaladıktan sonra söyleyelim. En azından buna geldi. Şimdi yakalayamazsak hiç gerek yok.
Kasna kasna.
<laughs> Kasta kasta. Kaan abi.
Günaydın. Rast gelsin.
Mehmet abi.
Günaydın.
İsmail abi.
Günaydın.
Ava başlayınca tekrar kaydı alacağız. Aldım. Evet, güzel bir perch. Hemen suya, suya atalım. Balık tuttum da onu suya saldım. Şu önüm dolu lan Mehmet abi. Evet, suya gitti. İri boylar var ha. Yani bir otuz yok da. Evet, güzel balık yapıyor Mehmet abi. Vallahi at çek. <laughs> Gürültü olunca gittiler. Aldım.
<laughs> Peşimden de geliyorlar.
Hep aynı boydalar ama ya. Şuna bak. Hava renkleri çok güzel oturmuş.
Evet. Temiz olunca.
Bir de şöyle Kaan abilerin, İsmail abinin yanına gidelim bakalım. Daha hiç aksiyon vermeden atladı. Ya aksiyon vermiyorsun ya. Kapatıyorsun. Fiş abi. Fiş diyorum yani. Aksiyon vermene gerek yok. O kendi alıp geliyor.
O tarafa
Aa, çapraz at. Aldım.
aldın mı?
Hmm. Boyu da iyi ya.
Evet. Demin ben şurada güzel boy aldım ben de.
Abi fotoğraf alacağım mı ya?
Foto.
Kamışa bas. Teşekkür ederim.
Aa, buradalar, geziyorlar.
Kentin üstü de iş yapıyormuş.
Öyle mi dedi?
Hı hı.
Gideriz oraya da.
Neredesin sen? Nerede? Tarım bitti, sen geldin.
Aldım. Aldım be. Aldım be.
Aldım verdim, ben seni yendim.
Aldım. Oo iyi.
Oradalar zaten ya.
Çek balık avı.
Ulan go, go silikon ya. Ufacık şey. Yok yok. Nasıl nasıl yuttun onu öyle?
Allah. Kötü oldu işte. Kurtuldu.
Al.
Aldım bıraktı ya.
Ya.
Kamerayı açayım dedim. Artık kamera açık. Gelebilirsiniz. Sabotajlar başladı.
Ya Ferhat nedir bu ya?
Sabotajlar başladı. <laughs> Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Çok rahat, çok profesyonel. <laughs>
Hayır hocam anlayabiliyorum, Mehmet'i anlayamıyorum.
Aldım.
Gerçi yapma.
Aa bıraktı ya.
Çıktı.
Sağ ol Kaan abi. Yaşa Mehmet. Teşekkür ederim.
Uh. Yarboklara bak.
Onları diyorum ya. Saatlerimiz bir şey oldu.
Perch değildir onlar ya. Kaan abi yanımıza gel Kaan abi.
Vallahi drop shot'ı yapsak var ya. Her attığımızı alacağız herhalde. Şimdi silikon büyük ya. Yakışmıyor bize ya. Küçük küçük. Alışmışız on kilo yirmi kilo balıklara. Oo çok iyi geliyor bir tane. Aldım be. Aldım be. Evet beş kilo su var. Suyu yara yara geliyor. Yara yara geliyor. Kaan abi rica ediyorum buraya gel abi.
Geliyorum geliyorum. Allah birinizin üstüne bak.
Önemli değil. Evet. Fujin Beat Bait. Silikon. The Perch. Güle güle. Kaan Bey sizi sahneye bekliyoruz efendim. Oo Kaan Beyler de gelmişti. Teknik bilgi verelim mi? YouTube kanalımızda. Mehmet abi. He? Silikonu suya atacaksınız. Bu kadar basit. <laughs> Yani ben ne yapayım at çek at çek oluyorsa.
Ne yapıyor adama bak ya.
Çok ilginç değil mi? Ben normalde böyle şeyler yapamam.
Evet.
Bak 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 bak.
Traktör traktör.
Traktör traktör. Atıyorsun alıyorsun. Fusion Bitbait.
Çekilin. Nereye gitti ya? Görmedim.
Önemli.
Vallahi Mehmet senin üstüne attım ha.
Çok iyi attın ama.
Evet senin üstündeyim ha.
Oo, Kaan Beyler de gelmiş. Çok eğlenceli bir av oluyor. Balık tutunca nasıl keyfim yerine geliyor? Demin suratım yerlerdeydi.
Gerçekten ya. Fena. Aynen aynen aynen.
<laughs>
Fena. <laughs> İşte. E, Mehmet de aldı.
Ya benim balıklar oraya çekmiş. Allah Allah.
Koptu yanlarda bugün.
Şey, Zafer'le geldiğimiz zaman sazan yerimiz burası. Buraya atam sazanı.
He.
Gece burada konaklarız.
Zaten orada şey yemli atmışlar hep. Ha. Olta koyma yeri falan yapmışlar. Yine mi süren çok?
Olsun abi, önemli değil.
Aranıza girdim ben.
Olsun, olsun.
<laughs> Aranıza girince balıklar Mehmet'e kaydı.
Ama bak. Ama bak balık tutamıyorum, farkında mısın Kaan abi? Yani tamam çağırdım da. <laughs>
<laughs> Alırız.
Şimdi e, arkadaşlara teknik bilgi vermek ister misin Kaan abi?
Hangi konuda?
Su, şey nasıl tutulur?
Perch.
Perch. Benim bildiğim, en bildiğim şey suya yemi atmak.
Perch vallahi. Perch yemiyor. Aynen. Perch yam yam.
Kamış da gözümü alıyor ha, acık şey yap. Vallahi balıklar gitti Kaan abi. Sen yerine mi gitsen acaba? <laughs>
Olmaz.
Dalgada söylenmezler.
Kötü bir şey demedim. Oradan balıkları ne yapıyordu? Atarak kovalıyordu bu tarafa. Burası ama çok derin değil. Değil mi? Güzel bir yer. Demin sürüye denk geldik ya Kaan abi. Kaçırdın mı?
Yok işte sürüyü kaçırdım.
He, ben de kaçırdım deyince. Dur bakalım, bir de kamerayı kapatayım da totem yapayım.
İstediğini yapabilirsin.
Ha lan nerede bu sudaklar?
Böyle böyle arada denk gelecek.
Mesafesine bakar mısın? elli metre.
Çok iyi.
Aslında o karşı çalılıkların oraya bir düşürsek sudaklar orada olabilir. Memlekette bizim tarihi hamam var Kaan abi.
Evet.
Gelin hamamı ve damat hamamı olur.
Damat hamamı var dediler. Kimin? İşte falancanın. Adamda bir cimri bir cimri akıllara zarar. Ama namım yürüsün diye hamamcıya demiş ki kaç kişi gelirse benden. Restoranın birine de demiş bunlar içeride yerler içerler sıçarlar. Malzemelerini de götür. Abi bir döktürdük bir döktürdük hamamda. Kız tarafının adamları da var tabi. Bir eğlence böyle cümbüşler, kemanlar, klarnetler. Öğlen başladı.
İşte bu be. Oynaya oynaya.
Gece ikide falan bitti.
Ha?
Ertesi gün seninki bir <laughs> hesap ödemeye dolanıyor. Hamamcı bir yerleştirmiş.
Bu arada YouTube'dayız. <laughs> Hamamcı yerleştirmeler.
Re- Restoranda yerleştirmiş. Adam ciyak ciyak bağırıyor. Kayıtta mı kameram?
Kayıtta diyor mu?
Koyabilirim yani.
Evet. Çok güzel. Minnak. Büyüsün de gelsin. Hoppa. Bekleyelim, ileride biri bassın bakalım.
Ha?
İleride biri bassın bakalım.
Kaç lira bastın?
Bak tamam.
Bak bakıp duruyorum biliyorum.
Evet. Sarı silikon veriyorum.
Alabilirim. Seninkinin kuyruğu.
Şunu, şunu çekeyim. Şunu çekeyim hemen veriyorum.
Seninkinin kuyruğu gitmiş çünkü.
Evet. Şey kanka verdim.
Olur.
Evet.
Kuyruğunu kemirmişler.
Aldım be. Aldım be.
İsmail abi. Gel bu tarafa be.
Geleceğim geleceğim.
Arkadaşlar harika bir av oluyor. Harika bir av oluyor. Bilmiyorum, böyle kamerayı açtık ama bizi görüyor mu görmüyor mu? Biz yine de konuşalım buradan. Sesimizi duyurabilmeye çalışalım. <laughs> Çok güzel av oluyor. Neredeyse her attığımızda bir balık alıyoruz. En çok Kaan abi alıyor. Bak.
Gerçekten burası yorucu ya.
Kameraya göster abi.
Yine aldık. Her atış. Her atış bir perch. Küçük boylar buradakiler ama. Evet, zarar vermeden alalım. Aldık sanırım. Hadi bakalım. Evet, geldim.
Bunlar mı?
Değil onu Talat'ı.
Aldım, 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 aldım.
Hadi şu anda şundan alıyorum. Bundan veriyorum. Bu tompalardan almak lazım. Fazla insan değil.
Abi paket paket alalım öyle şam.
Evet, olur.
Yani çok oluyor. Arkadaşlar şu anda avımızı burada bitirdik. Perch'e doyduk mu?
Doyduk.
Doyduk. Vallahi doyduk.
Fazlasıyla aldık.
Hani çok büyük perch'ler yoktu ama ama aradığımızı, videonun başında söylediğimiz aradığımız balığı denk getiremedik. Onun için başka zaman geleceğiz artık. İsmail abi denemelere devam ediyor. Evet İsmail abi.
Tamam. Ben de bitirdim. Dahaki güzel avlarda buluşmak üzere. Tüm dostlara selamlar.
Evet. Aleykümselam. Yakışıklımız
Evet, kamera kayıttaymış, yine ağzımızı bozduk ama <laughs> olsun diyelim.
Bu Onlar Talat bipleyecek.
Onlar da tadı, tuzu biberi olsun. <laughs>
Kaan abi.
Güzeldi. Sabah erken geldik. Uykumuzu almadık. <laughs> Her zamanki gibi.
Şimdi dördüncü arabada uyuruz. <laughs>
Evet. Hepimiz birlikte uyuyarak döneceğiz. Herkese rast gelsin.
Güzel bir meradan, güzel bir avdan av yaptık. Video yaptık. Sonunu bağlayamadım. <laughs> Herkese rast gelsin.